İkinci makineyi de kurduk buraya. Bu tamirden gelmiş. Şimdi iki taraflı çalışacağız. Önce bir düzen almamız gerekiyor. Merhaba. <laughs>
Demir köprü ya, ondan da yap.
Saat on iki oldu sanırım. Bakayım bakayım. on ikiye çeyrek var. Biz dokuz gibi falan geldik. Ee, şimdi Mehmet abi soba işi var. Soba yapıyor. Biz de Mercan abiyle diğer makinenin e, düzenini aldırmaya çalıştık. İşte yapılması gereken ayarlar, bağlantılar falan vardı. Onları hallettik. Şimdi çayımız demlendi. Bir çay içip işe başlayacağız. Ve size bunu göstereyim dedim. Geçen geldiğimde de burada ustamız yapıyordu. Dedi ki montajını yapacağım dedi. İstiyorsan kaydet dedi. O sıra fırsatım olmamıştı. Bu gördüğünüz parklarda oturduğunuz banklar burada üretiliyor. Bak şunlar direkt markalı. Kaş Belediyesi'nin. Bir de Finike falan vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bu civarın belediyenin işlerini bu firma yapıyor. Banklar da efsane yalnız. Boyası falan kurumuştur bunun ya. Ufaklığımız burada. Ufaklığı ağaca bağladık. Tasmayla koparttı geldi peşimizden. Bağı tutmuyor. Bu yaptığımız konteynerlarla ilgili de fiyat sormuşsunuz yorumlarda ama abi şöyle bir durum var. Ee, Mercan abiler, Mehmet abiler o fiyatlarda bilgi sahibi değil. Firmaya e, parça başı iş yapıyorlar. Mesela bir tane konteynerinin iskeletini yapıyorlar. Oradan kendileri bir fiyat belirleyip o parayı alıyorlar. Ee, onun fiyatını bilen buranın patronu. Ama şöyle bir durum var. Geçen gün videoda bahsetmiştim sanırım. Mehmet abiler, Mercan abiler tekrar bir cenazeye gidecekti. Biz balık tutmaya gideceğimiz gün. Ee, buranın patronunun babası vefat etmişti. Onun için zaten kimse yok e, çalışanlardan, edenlerden. Firma kapalı birkaç günlüğüne. Biz geldik. Çalışmaya devam ediyoruz. Ee, o patronun da numarasını falan alırsam videonun yorumlar kısmına, açıklamalar kısmına yazarım. Kendiniz direkt e, işin sahibiyle görüşerek fiyatı alırsınız.
Biz sadece demir iskeletini yapıyoruz başkan. Bu çatısı, kaplaması onlar ayrı ayrı yapılıyor şöyle. İçlerine girmeyeceğim. Bu bizim yaptığımızın bir küçük boyu gibi geldi bana. Bizimki sanki bir tık daha uzun gibiydi. Metrekaresine göre işte içinde istediğiniz işçiliğe göre fiyat değişiyormuş. Saat üçe çeyrek var. Biz Mercan abiyle bir tane taban bitirdik. İkincinin de yarıya geldik sayılır. Yarın da direkt üstlerini çıkacağız. Soba da bitti.
Pencere mencere koydum da. Altta koydum. <laughs> Kendi imalatımız.
Sen söyle. <laughs> Kendi imalatımız.
Evet, demirçilerin kendi imalatı. Boya yiyecek. Ee, gri boya.
Ne renge boyayacaksın? Gri.
Gri alüminyum boya. Güm, gümüş.
Alüminyum boya.
İçi şöyle kapağı büyük olmasının sebebi şurada kömür oldu mu mangalı burada yakacağız.
Aa. Aynen. Evin içinde mangal yakacak Mehmet abimiz.
Evet. Kömür olduğunda.
Güveci ne zaman koyacağız içine şimdi? Sen bırak mangalı, istediğin zaman yak.
Abi kestane alacağız. Kestane iki yüz elli milyon olmuş kilosu.
Vay.
üç yüz lira vermeye çalışayım.
<laughs>
Biraz zor.
Değil mi?
Misafir getirirse yiyeceğim.
Ha.
Bunun üstüne kestane.
Patates koyarız biz de. Fakir işi.
Patates olur.
Aynen öyle.
Patates olur.
Güzel oldu, güzel. Güle güle kullan abi. Bak bunu da herkes bilmez. Bu römork kancası. Kapakları kapatmak için.
Tabii elimiz, elimizde olan malzemeleri değerlendirdik.
Değil mi? Aynen öyle. yüzde yüz geri dönüşüm.
iki milim saçtan çıkardık.
iki milim değil mi etliği bunun?
Evet, on yıl garanti. on yıl. İş yerleri.
Şimdi gelene kaça bırakıyoruz?
on bin kağıt.
on bin. Güzel oldu, güzel. Biz konteynere devam. Yalnız gaz altında birazcık daha iyi gibiyim. Şeyden, elektrik kaynağından. Şimdi şu ayakları diktik.
Kış buralıyız başkan.
<laughs> İyi gari sende. Benim aboneler zaten ayaklanıyor. <laughs> Gitmiyorsun da kalmıyorsun da diye.
Oldu. Konteyner
Şimdi bize bir çekiç lazım.
Sıfır mı orası?
Burası sıfır şimdi.
Isındı mı kalmadı.
Üste tek, alta üç.
O şekilde.
Hadi bismillah.
Adamın içinde var başkan.
Yapası var.
Bunu bir düzeltsene tamam üstü. Sıfırla. Ha.
Atayım mı buna?
At ona puntayı. Adam ateş ediyor, ateş ediyor bu adam. Yani sen de tamam. Bu işte yapıver de. Ne spontane adamsın be. Organik adamsın be.
İşimiz bu.
Gurur yok, kibir yok. Ben yapmam etmem yok. Ne diyorduk? Şafak atsın ha.
Şafak atsın abi.
Abi yelkenliği kendin yapacaksın sonunda gibi geliyor bana.
Nasıl?
Yelkenliği kendin yapacağın gibi geliyor.
Abi yelkenlinin ben şeylerini falan da araştırdım. Alüminyumundan. Ama alüminyum gaz altında mikro çatlaklar oluşturuyormuş.
Tabii.
Onu baya baya bir düşündüm ben. Şeylerini falan aldım yurt dışından. Planlarını aldım. Parayla satın aldım.
Oo.
Abi büyük oluyor ya.
Ben bayağı abi şeyini kurdum onun, hayalini kurdum ya.
Abi sen kazarsın ya bir şey enişte benim kaynaklı mı acaba?
Şimdi Doğan'ı görüyorsunuz. Bu gaz benzin hiçbir şey yakmıyor değil mi Mehmet abi?
Şu an duman attırıyor.
<laughs> Bildiğin <laughs> odun ateşiyle gidiyor.
Buharlı. Bir çirkin alacaksın.
Dün Belkıs ablanın bize verdiği mut Mersin meyvesi. Ağacı da buymuş bak. Biz mesaiyi bitirdik. Belkıs ablanın oraya geldik. Dün seradan bir şeyler topla demişti bana. Geç kaldık biz, karanlık diye uğraşmadık. Bugün geri geldik. Hmm, portakallar Washington.
Yarın belki belli mi olur? Bizler çiftler gidelim de akşam üstü kadar.
Kafana göre kopar. Güzel oldu.
Abi ben yesem kaç tane yiyeceğim ya? Bana iki tane yeter hepsinden.
Bizim mercan var ya, bu biberle domates dördümüzü hiç e, şey elemay, yemek elemay. Bunlar doğru yağ, limon. Bir de eli lezzetlidir mercanın.
Soba var seranın içinde. Böyle boruları uzatmışlar dört bir tarafa. Dondan ayazdan korumak için.
Şimdi patlıcanı bildiğinizden tabatı.
Nasıl?
Şunu bildiğinizden patlıcanı görsün gideyim.
Katacağım.
Yok.
Hani oradan çok merak ediyorum. Bu patlıcan gel gel burada.
Bunu bilmiyorum bak. Bunu yeni gördüm.
Bu patlıcan da buranın e, ince patlıcan diye geçer.
Hmm.
E, yaz mevsiminde geleneksel yemeklerinde olmadan olmaz. Her muhakkak bir şey. Biber burada topladım toplayayım da.
Yeter yeter.
Yeri öyle demeyin, taze taze götürdüğü gibi. O sıra benli bensiz geldiniz. Mehmet elle bu adam şeysiz yapsız koyma.
Allah razı olsun.
Gideceğine de bir şey saralım küçük arkasına sonra.
Ha?
<laughs> Git, gideceğine de bir şey saralım bir kasa diyen gayrı.
Ha duymadım ben. <laughs>
Gittiği yerlerde bir on beş gün dayanır bir şey olmaz.
İyi gari sen de. <laughs> Nasıl taşıyacağım ben onu?
Bak şurada da bak. Mehmet şurada domates var.
Domates almadım ben zaten.
Almadın mı? Alsana baba diye bak yandan alarak gel domatesleri. Yandan alarak gel. Kekik falan istiyorsan kekik de var ha. Şeyde dışarıda.
Yok ben sevmem.
Sevmez de geçen hastalanmışsın ya.
Ya hastalanıyorum da ben normal çaydan başka yok.
Ay hadi hadi ben de öyle. Ben de öyle. Ama sen. Ne yapan ben? Ne yapıyorsun?
Mehmet abi bilir, uyarım ben. Sabah da makinamızı aldık. Ön fren patlaktı. Hortumda delik varmış. Mehmet abinin akrabasıydı bisikletçi de. Gökhan. Hortumu kesip yeniden monte etti. O şekilde hallettik. Hemen gidiyor.
Saat altı buçuktayız. İşi gücü mesaiyi bitirdik. Belkıs ablanın, Selama eniştenin oradan da e, domates, biber bir şeyler aldık. Sağ olsunlar. Dediler ki istediğin zaman gel taze taze topla git. Serada biz olalım olmayalım. Sera senin dediler. Eksik olmasınlar. Geldik buradayız. Bugün gün içinde çok fazla kayıt almadım. Ee, birkaç gündür hasta bir şekilde ve devamlı çadırda yattığım için hamlamışım sanırım böyle. E, bugünkü hareket yordu birazcık beni. Normalde daha önce de yaptık, çalıştık ama bugün kendimi bir yorgun hissettim. Bunda şey de olabilir. Hastalığı tam üstümden atamadığım için de olabilir. Ama güzel vakit geçti. Akşamın nasıl olduğunu anlamadım. Öyle abi geldik. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Kahve içeceğiz. Gece de kayıt almam herhalde. Burası gecenin ve videonun sonu. Ne kadarlık bir video bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.